Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Dead 2 oynuyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, pardon, Half Life oynuyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer bu dediklerimi yaparsanız beni çok ama çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim diyeceğim de zaten başlar başlamaz videoyla başladık. Arkadaşlar bunda oynamak çok zor. Adamı vurdum mu vuramamışım. Abi dur, vurma vurma, canım 4, öldük. Arkadaşlar bunda oynamak aşırı zor. Zor olan yani oynayamıyorsun. Öyle söyleyeyim. Zorluğu oynayamamak abi dur. Ay öldüm. Arkadaşlar bunun Dead 2 haritası da var. Onunla da oynamamı istiyorsanız bu videoya 15 like gelirse bu çekerim arkadaşlar. Ya normalde video like sınırımız 3 ya da 5. Şaka yapıyorum ya, 10 da ya 10 yaptığınız da oldu arkadaşlar. Bu videoya 15 like gelirse bunun şey olanını oynayacağız. Şuna bir tane tek atayım. Aa! Nasıl ölmedin ya? Arkadaşlar arbalet tek atan bir silah ama bu sefer tek atmadı. CS 1.6'dan hiç alakası olmayan bir oyunmuş. Yani hop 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 adamları elektrik çarptırabiliyoruz arkadaşlar bu silahla. Bu silahı da yeni fark ettim çünkü ikinci oynayışım. Ya yeter, Allah cezanı vermesin. Arkadaşlar CS 1.6 indirdiğinizde zaten Half-Life'de iniyor arkadaşlar bu oyun yani. Şunu alalım, şunu ben bir şunu alayım da biraz. Hop aldım. Bir kişi gitti arkadaşlar. Pardon, evet bir kişi gitti. Şurada bir gördüm sanki. Hop. Ha. Abi nereye sıkıyorsun ya? Füzeler kafasına göre yerlere gidebiliyor arkadaşlar. Şu arbaletler de tek atıyor normalde. Daha yeni herhalde ben sıkamadım, bilmiyorum. Aa şuna şey. Allah. Hop. Olmadı. Çarpma. Çarpma. Adam kesin buradan gelecek. Burada yol var mı? Burada yol var mı? Yok. Az siktir düşme. Ha. Ha tamam dedim, düşeceğim bir yere bir şey mi oluyor? Hadi. Buradan şimdi açığa çıktık. Açıkta biraz sniper'cık yapabilir miyiz? Ama burası abi kimse yokmuş ki burada. Koş lan koş. Burada hiçbir şey yok. Burada kimse yok yok. Koş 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 koş. Oo bekle dur. Sakin ol. Şurada bir abi. Arkadaşlar gördünüz mü? Headshot'ı. Headshot'ı gördünüz mü lan? Fıstık gibi oğlum. Half-Life'da attığım en iyi vuruşlardan biri artık. Şunu alır mıyız? Abi, ooo adamlar füze. Abi herkesin elinde de füze var. Bu ne ya? Bizim elimizde bir pompalı geçti. Abi burada. Oy bu ne? 8 öldürdü yaptık arkadaşlar. Yanlış anlamıyorsam şuradan 8 yazıyor. 34 defa ölmüş. Oo ben atladım, herkes tarayacağım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. İyi ben hemen öldüm. Abi ben bu oyunu oynayamıyorum ya. Ben sileyim mi, ne yapayım?
Sakin ol şu an. Oy. Çok güzel bir headshot tekrardan arkadaşlar. Şunu ben şöyle alayım. Aa, sıktım. Kaç çıktı? Hop hop, sakin ol şampiyon sen herkes. Ama bir kişi aldık. Kaç kişi etti bize? 9 kişi. 10 kişi alalım, maçı bitirelim arkadaşlar. Aa, oo, pompalı. Arkadaşlar diğer kiran almış. Çok beğendim lan ben bu pompalıyı. Da adamlar yok. Hadi ben de. Bekle dur. Oo, arkadaşlar pompalı çok şekil bir silahmış. Ben çok beğendim ama ben adam göremiyorum. Ben de şansım. Neredesiniz lan? Öl. Aa, aa, kırmızı. Arkadaşlar etrafınızda Half-Life'da kırmızı ışık görürseniz arkadaşlar kaçın, çünkü o kırmızı ışık size atılan füzedir. Şimdi ben şu aşağıdakileri, hayır ya, kaç, aa, yine öldüm. Ben hemen, ay ya abi, keşke ben de kendi alsaydım, ben bu tabancayı abi değdiremiyorum. Değdirmek çok zor arkadaşlar ya. Bekleyin. Bekle, koş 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 koş. Bunu ben bari şunu yanımdan, ay mermi yok. Şunu aşağıya bir levye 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 vur. Abi sakin ol ya. 9 öldürdü arkadaşlar. Benim ismim oyun yöneticisi Savaşçı. Şunu alır mıyım ben? Şunu alır mıyım ben? Alamadım ben. Alamadım ben. Şunu oğlum sana bir sniper atmayacağım. Aa dur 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 dur, sakin. Sakin ol. Aldık mı? Hayır. Bu ne? Bu ne lan? Abi ben birini öldüreyim de şu videoyu bitireyim ya. Birini öldüreyim de şu videoyu bitireyim. Abi dur lan, sakin ol. Öl. Aldım oğlum seni. Öldün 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 öldün. Abi sen yeni silah nereden buldun? Hop hop. Ya bir bırakın şunu öldüreyim ya. Kaç. Dur lan buraya değil. Ya Allah cezanı. Bir saattir girip çıkıyorum. Hah. Sakin ol sakin ol. Bu ne? Abi dürbüne ben bir daha buna girer miyim? Nereden? Oy füzeden. Arkadaşlar bu oyunda füze çok kötü olmuş çünkü ben kullanamıyorum. Şöyle bir tam kafa. Aa AFK. AFK tam saymadım ya. Abi siz nasıl geri çıkıyorsunuz? Ben çıkamıyorum.
10 minutes remaining.
Aa gördüm abi. Dur dur dur. Gördüm gördüm. Headshot headshot headshot. Ay. Headshot. Abi dur bari buna headshot atayım bek. Dur Allah'ını seviyorsan şuna bir headshot atayım. Hop olmadı. Abi adam füzeyi kafamıza patlatmazsa ben diyeyim. Bu adam bizi öldürecek. Oy! Arkadaşlar harbi güzel bir headshot attım. Neyse arkadaşlar bu oyun videomuzun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanalıma abone olun. Bakın söylüyorum, Dead 2 haritasında da oynamamı istiyorsanız bu videoya 15 like gelsin. Bay.